Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin çevre dostu kent hedefleri doğrultusunda başlatılan hafriyat yönetim sistemi çalışmaları kent merkezinde çevre ve görüntü kirliliğini ortadan kaldırıyor. Sistem kapsamında son 4 ayda 267 araçla toplam 13.339 sefer gerçekleştirilerek 293 bin ton hafriyat şehir dışındaki depolama sahalarına taşındı. Yeni yılda devreye alınacak elektronik çip sistemiyle hafriyat taşıma işlemlerinin anlık olarak takip edilmesi planlanıyor. Bu sistemle birlikte yıllık taşınan hafriyat miktarının 1 milyon tona ulaşması hedefleniyor. Uygulama dışındaki alanlara döküm yapan firmalarsa cezai işlemle karşı karşıya kalacak. Hafriyat taşıma işi yapan firmalara hafriyat yönetim sistemine kayıtlı araçlarla çalışmaları şartı getirilecek. Araçlara ruhsatlar ve taşıma izin belgeleri verilerek işlemler elektronik ortamda yürütülecek. Adıyaman Belediyesi Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliğiyle yürütülen sıfır atık yöntemiyle sosyal uyumun sağlanması projesi kapsamında 9 adet elektrikli atık toplama aracı satın aldı. Ayrıca proje dahilinde bir sıfır atık market kurulumu başlatıldı. Geri dönüştürülebilir atıkların toplanmasını sağlamak amacıyla atık getirme merkezinin yer seçimi tamamlandı ve yapım çalışmalarına yönelik proje süreci devam ediyor. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, hafriyat yönetim sistemi ve sıfır atık projeleriyle çevre dostu bir kent hedeflediklerini vurgulayarak kentimizin çevresel ve görsel sorunlarını çözerken gelecek nesillere yaşanabilir bir Adıyaman bırakmak için çalışıyoruz. Yeni yılda devreye girecek çip sistemiyle hafriyat yönetiminde dijitalleşme ve denetimi artıracağız dedi.